Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Test 1'i çözdük. Şimdi seninle beraber test 2'ye geldik. Test 2'de bizi neler bekliyor? Gel seninle beraber bir inceleyelim. Test 1'i hatırlıyorsun. Soruları çözerken biraz ne yaptık? İspatlarla gittik aslında. Mantıklar öğrettik. Bunlar kazanım sorulardı. Kazanım sorulardan sonra test 2'de bizleri şu bekliyor. Aslında ÖSYM tarzı sorular. Yani ÖSYM'nin sorabileceği türden sorular. Orijinal bir repliği vardır. Sınavın benzeri değil. Sınavın benzeyeceği sorular. Aynen o şekilde çok güzel sorular var. Toplamda 8 tane soru çözeceğiz bu videoda. Ben hazırım. Sen de hazırsan haydi birinci sorudan başlayalım. Birinci soruyu çözerken bak çok önemli bir şey var. İlk videoda yaptığımız tüm ispatlar aksiyonlara dayanıyordu. Burada aksiyonlar var aslında. Hocam bu aksiyonlar dediğim şey ne? Bunlar kabul edilen şeyler geometride. Yöndeş açılar eştir. Bu mantıkta bir çözüm yapalım. Birbirlerine paralel olan D1 ve D2 doğrularıyla bu doğruları kesen D3 doğrusu verilmiş. Bak D1 ile D2 tertemiz birbirlerine paralel. Okey. O zaman ben yöndeş açı kavramından bak şimdi şu gördüğüm ifadeyle şu gördüğüm ifadeye aynı diyebilir miyim? Sonuçta bunlar paralel ve burası da bir kesen değil mi? Bunlar yöndeş açılar. Tamam, ben ne dedim? F'nin cevabını D'ye eşitledim. Şimdi ters açılar mantığından bak ters açının bir makas aslında. Buradaki makası bir uygulayalım. D ile C ters açı olduğu için birbirlerine eşit değil mi? Eşit. O zaman D'yi C'yi eşitlersen F ile C otomatikman eş oldu. Birinci daima doğru olmuş oldu. A ile K'nın toplamı 180 derece diyor. Şimdi A nerede? Burada. O zaman sen A'nın yöndeş açısını bir bul. A'nın yöndeş açısı kim? E. Tamam, artık E gördüğüm yere ne yazabileceğim? A yazacağım. Bu gördüğüm güzel kardeşim bir doğru açı değil mi? Yani şurası bir doğru açı değil mi? O zaman A ile K'nın toplamı kaç yapar? 180 yapar hocam. İkinciyi de doğru bulduk. B ile E birbirlerine eşit diyor. Hemen yöndeşten götür. B neresi? Burası. Kime eşit? H'e eşit. Yöndeşten dolayı paralelliğe dikkat et. H kime eşit? Hocam E'ye eşit ters açıdan. Dolayısıyla üçüncü de doğru gelecek. 1, 2, 3 dedim. Edirne'yi işaretledim. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci soruda çok şık bir soru var. Şekilde verilen 1 ve 3 numaralı doğru parçaları arasındaki açının ölçüsü 125 diyor. Burayı 125 vermiş ve burayı da 102 derece vermiş. Tamam. 1 ve 2 numaralı doğru parçaları sırasıyla en az x, yani biri en az x derece ve 2'yi y derece döndürülerek bunların 3 numaralı doğru parçasıyla 90 derecelik açı yapması isteniyor. Hocam bir senaryoyu bana bir anlat. Nasıl bir mantık var? Bak şimdi burada bir çubuk sapladım, tamam mı? Bu çubuğu döndüreceğim. Döndürdükten sonra bak bu kendi otomatik ne oldu? 90 derece yaptı. Tam buranın 90 derece olmasını istiyorsun. Burası 90 derece ise tamamı ne kadardı? 125. Buraya ne kadar kaldı? 35 derece kaldı. Şimdi bunu yaptık. Gelelim ikinciyi. Sırasıyla demişti. İkinciyi ne yapmam lazım? Yine çektim çubuğu. Bak bir çubuk saplayalım buraya. Bu çubuğu getirdim. 90 derece olduğu zaman durduracağım. Aynen bu şekilde tam burada durdu. Burası kaç derece? 90 derece. Hiçbir sorun yok. Şimdi doğru açı kavramından buranın kaç derece olması lazım? 180 derece. 102'ye 35 ekledin. Hop hop 137 mi geldi? 137'nin tamamlayanı kim 180'e? Hocam 43. Yani şu gördüğüm açı 43 derece oldu. Bak şimdi senaryoyu anladık değil mi? Buradaki açıyı 35 derece döndürdüğüm zaman 3 numaralı kutuya Dik oldu. Aynı şekilde 2'yi de 43 derece döndürdüğüm zaman dik oldu. Benden ne istiyor? X ile Y'nin farkını. X ne kadar? Hocam 35 derece. Y ne kadar? Hocam 43 derece. Hemen çıkartalım. 35 derece eksi 43 derece mutlak değerce çıkartmamı istiyor. Burası tertemiz bir eksi 8 gelecek. Mutlağın dışına da 8 diye çıkar. Denizli şıkkıyla bu sorunun fişini çekmiş oluruz. Geçiyorum 3. soruma. Geldik testimizin 3. sorusuna. 3. soruyu beraber yorumlayalım. 5 tane AOB açısı, 3 tane BOC açısı diyor. Şimdi öncelikle ben buraya bir 5 alfa desem. Buraya ne demem lazım? 3 alfa değil mi? Bunlar temel matematik bilgileri. Ama bak açıortay da var ya, 5 alfa 3 alfa yerine iki katlarını alalım. 10 alfa diyelim. Buraya ne diyelim? 6 alfa olsun. Katsayı değişmedi sonuçta. Geldim. Buraya 5 alfa yazdım. Buraya 5 alfa yazdım. Toplam 10 alfa oldu. Buraya da geldim 6 alfamı yazdım. Hiçbir sorun yok diye düşünüyorum. Buradaki açı kaç derece? Açı ölçülere bak, 20 derece. Şimdi 5 5 daha 10, 6 daha 16, 16 alfa ile ben 20 dereceyi topladığım zaman 180 derece eşit olması lazım. Bu doğru açı olduğu için. 16 alfanın cevabı buradan 160 derece ise alfanın cevabı buradan 10 derece eşit geldi. Şimdi dikkat et, buradaki açıyla buradaki açı farklı davranıyor, öyle değil mi? Biri buradan 180'e gidiyor, biri buradan 180'e gidiyor. Tamam. BOC açıortayının açı ölçer üzerinde gösterdiği x değeri, yani burayı istiyor. Şimdi alfayı 10 buldum madem. Geldim şurayı sildim. 5 kere 10'dan burası ne geldi? 50 derece geldi. Bu gördüğüm güzel kardeşim bu şekilde 180 oluyor. Yani şu gördüğüm açı 70 derece. Benden de zaten onu istiyor. Adana şıkkıyla 3. sorunun fişini çektik. Geçiyorum 4. soruya. Çok güzel bir doğruda açı sorusuyla devam ediyoruz. 4. sorudayız. Aşağıda verilen özdeş tabletlerin, bak ne yazdı? Özdeş tabletlerin ekranlarındaki yatay ve dikey noktalar birbirlerine paralel doğrular üzerindedir. Tamam. Her iki tablet üzerinde oluşan ekran şifresi için alfa kaç derecedir diyor. Şimdi ben bildiklerimden yola çıkıp soruyu çözmeye çalışacağım. Hocam nasıl yani? Şimdi kırmızı pembe almış, ben de pembeyi aldım. Bunu bir uzatalım. Tamam mı? Bu şekilde uzatsam. Ne var burada? Hocam U kuralı var. 130 sa bu gördüğüm açı kaç derece olacak? 50 derece olacak. Neden? U kuralı 180'e tamamlar. Şimdi bir tane de Z'm var. Eğer buranın tamam 70 ise şu gördüğüm açının da kaç derece olması lazım? 70 derece. Madem tabletler özdeş, senle beraber şu çizgiyi uzatsam, burada oluşan 70 derece, aynı Z'yi bu şekilde çizsem burada da oluşmaz mı? Tıpatıp aynı Z'lerden bahsediyorum. Burada 70 derece geldi. Burada bir sorun yok diye düşünüyorum. Şimdi şurada ufak bir Z var sanki. O zaman burası kaç derece gelecek? 30 derece gelecek. Tamam. Z kuralından dolayı burası 70 ise buranın tamamı 70 derece olmak zorunda değil mi? Hocam zorunda. Dolayısıyla alfanın cevabı kaç derece gelecek? 40 derece. Neden? 30'a 40 eklersem 70 dereceyi elde ederim. 40 nerede? Ceyhan şıkkında bizleri bekliyor. Tabletlerin özdeşliğinden buradaki 70'in buraya taşındığına dikkat edersen soru rahat gelir. Geçiyorum 5. soruma. Haydi bakalım beraber 5. soruyu yorumlayacağız. Açıları sabit İki metal çubuk birer kolları paralel olacak biçimde aşağıdaki gibi iki farklı şekilde uç uca birleştiriliyor diyor. Herhangi bir şey yapmıyor, tamam mı? Sabit demiş. Bir şekil 1'deki gibi sabit demiş, bir de şekil 2'deki gibi. Tamam. Öncelikle paralel olduğundan bahsediyorsa ne yapacağız? Hocam bir M kuralı gördüğüm gibi veya zigzag alfa beta desem alfa ile beta'nın toplamını şuraya yazalım. Kaç dereceymiş? 95. Niye? Buradakiler buraya eşitti. Sağlar sola. Okey. Şimdi geldim ikinci şekli. İkinci şekilde de zigzag yapacağız ama biraz farklı yapacağız. Ne demek istiyorum? Burası alfa ve burası da beta değil mi? Şimdi Z kuralı çekelim, tamam mı sen? Yine bir paralel çekiyorum. Kime paralel? Bu kollara paralel çekiyorum. Eğer burası alfa kadarsa aynı mantıktan burası da alfa kadar olmak zorunda. Hocam burada da bir U kuralı buldun sen. Doğru. O zaman burası ne kadar olacak? 180 eksi beta kadar olacak. Şimdi dikkat et. Buradaki iki açının toplamı 135 olmalı. Yani alfa artı 180 eksi beta'nın cevabı kaç derece? 135 derece hocam. Bu 135'i buraya alsam, alfa ile beta'yı da karşıya yollasam ne olacak acaba? B eksi A'nın cevabı 180'den 135 çıkart benim için 45 derece dediğini duyar gibiyim. Şimdi burayı temizledim. Taraf tarafa toplayalım bakalım. Alfalar birbirlerini götürdüğü zaman 2 beta'nın cevabı 140 derece, beta'nın cevabı 70 derece. Şimdi soru benden ne istiyor ona bakalım. Turuncu çubuğun kırılma açısını istiyor. E sen turuncu çubuğa ne demiştin? Beta demiştin. Dolayısıyla bunun kırılma açısı ne kadarmış? 70 kadarmış Ceyhan şıkkında. Bizleri bekliyor. Geçiyorum 6. soruma. Haydi bakalım 6. soruyla devam edelim. Şekil 1'de verilen yere dik iki direk arasındaki A ve B noktalarına bağlı esnek ipe çıkan cambazın ağırlığı sebebiyle ip şekil 2'deki gibi esniyor diyor. Ne oluyormuş? İp bu şekildeyken aynen bu şekilde bir hal alıyormuş. Yani ipin ilk konumu aynen bu şekilde. Tamam, devam edelim. EAK ile FBK açılarının açıortayları arasındaki açı 53 derece diyor. Öncelikle açıortayı çizelim. Senin için de soruyu biraz yaklaştırdım ki daha net görelim. Buradan bir açıortay çizdim ve geldim buradan da bir tane açıortay çizdim. Hatta çok da uzatmayalım. Bunların kesiştiği nokta lazım ya bana. Şurayı bir temizleyelim. Aynen bu şekilde kalsın. Burada bir tane açıortayım var. Aynı şekilde burada da bir açıortayım var. Alfa alfa desem, beta beta desem. Aralarında kalan açı ne kadarmış? 53 dereceymiş. Bir şey yakalamanı isteyeceğim. Bunlar birbirlerine paralel madem. Ne yakalayacağız hocam? Bu gördüğüm güzel kardeşimde bir tane M yakalayacağım. Ya da zikzak. Bu gördüğüm güzel kardeşlerim alfa ile beta'nın toplamı ne kadara eşit? 53 derece eşit. Bu birinci bilgim. Benden AKB'nin ölçüsünü istiyor. Yani şuradaki açının ölçüsünü istiyor. Doğru değil mi? Bir tane kural var. Neydi o? Bumerang kuralı. Bumerang kuralı bize şunu söylüyor. Eğer burası alfa, burası beta ve burası da ceta ise bu gördüğüm güzel kardeşim bu üçünün toplamıdır. Alfa artı beta artı ceta. Şimdi sebebi ne? Bunu da bir araştıralım. Üçgenden yardım alarak çözelim. Üçgene gerek var mı? Doğruda açılardayız. Üçgenden bir ispat yapayım. Bir de başka yerden de ispat yapabilirim. Şimdi geldim. Bu güzel kardeşimi uzattım bu şekilde, tamam mı? Üçgenden bilmem gereken bir kural var. 2 iç bir dışı eşit. Yani burası ne oldu?
Alfa artı ceta oldu. Bildiğin şeylerin neden olduğunu bilmen lazım. Bumerang var. Bu üçünün toplamı buraya eşit. Öyle bir şey yok. Nereden geldiğini bileceksin. Burayı anladım bence. 2 iç bir dış. Tamam mı? Bunu da ispatlayacağız yeri geldiği zaman. Alfa artı ceta ile beta'yı topladığım zaman yine 2 iç bir dış yaptım. Burası neymiş? Alfa artı beta artı ceta'ymış. Üçgende 2 iç bir dış kuralını bilip ispatladık. Hocam ben daha sadece doğruda açılar çözdüm. Oradan ispatlayabilir misin? Deneyelim. Oradan da ispatlarız büyük ihtimal. Buraya ne demiştik? Beta demiştik. Soruyu uzatmak da istemiyorum. Hızlıca bir ispat yapacağım. Şimdi ben bu noktadan aynen bu şekilde buraya bir paralel atsam. Z kuralı gereği buranın ne olması lazım? Hocam beta olması lazım. Şimdi aynı şekilde buradan bir tane daha Z'lik çekeceğim, tamam mı? Buradan bir Z daha çektim. Bu kime paralel? Hocam buraya paralel. O zaman burası da alfa oldu. Burada sorun yok değil mi? Buradaki açıya dikkat etmeni istiyorum. Bu buna paralel. Bu da buna paralelse sen buradaki C'yi buraya taşıyabilirsin. Yöndeş açılar gereği. Buraya da C'yi taşıdığım zaman ne olmuş oldu? Bumerang kuralı sağlanmış oldu değil mi? Bu üçünü topladığım zaman eşitmiş. Bak sadece bildiklerinden ispat yapıyorum, tamam mı? Geometri bilmek önemli çünkü. Hocam ispat ne ya filan deme. Sonra sorularda sıkıntı yaşarsın. Hemen geldim soruma. Bumerang kuralı ne diyordu bana? Bu üçünü topla buraya yaz. Sen alfa ile beta'nın toplamını 53 derece buldun zaten. 53 de burada var. Topla bunları 106 oldu. Altın soruyu aynen bu şekilde kapattık. Geçiyorum 7. soruma. Geldik 7. soruya bak. Farkında mısın? Sorular değişse de yaptığımız şeyler hemen hemen aynı oluyor. Ne yapabiliriz ki? U kuralı, Z kuralı, bunlarla uğraşacağız. Kalem ucu olabilir, zikzak olabilir. Büyük ihtimal bu soruyu da zikzaktan çözeceğiz. Açıları vermiş. Açılar burada yazıyor. Yukarıda verilen EF ışını E noktası etrafında kaç derece döndürülürse EF'nin BA'ya paralel olmasını istiyor. Bak şimdi sen de şunu yapacağım. Geleceğim buradan bir çizgi çekeceğim. Bunu uzatayım hatta, tamam mı? Hocam niye uzattın? Çünkü bir zikzak gördüğüm gibi. Nasıl bir zikzak gördüm? Bak ben buraya alfa derece kadar dersem. Sağa bakanlara bak, alfa ile 70 sağa bakıyor. O zaman alfa artı 70 derece dedim. Bunun kime eşit olması lazım? Sola bakanlar. 110 ve 40 yani 150 derece eşit gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla alfa buradan kaç geldi güzel arkadaşım? 80 geldi. Buranın tamamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Dolayısıyla burası 100 derece gelmesi lazım. Tamamı kaç derece? 130 derece. Burası kaç derece olmalıymış? 30 derece. Hocam yani ben buradaki açıyı 30 derece döndürünce buraya mı geldi? Aynen öyle. Bursa şıkkıyla 7. soruyu kapatmış olduk. Geçiyorum 8. soruya. 8. soruyla kapanış yapıyoruz. Çok şık bir sorumuz var. Kardiyoloji uzmanı Arda Bey çalışma odasının kapısını asmak için bir tasarımcıya logolu bir levha sipariş veriyor. Tasarımcı logo olarak görseldeki gibi nabız atışı kullanıyor diyor. Tamam. Bilgisayarda çizdiği görselde yatay kırmızı çizgilerin paralel olabilmesi için X ile Y arasındaki ilişki kaç derece olmalıdır diyor. Eğer bunlar paralelse biz bunu garanti alıp çözelim mi? Yani kendi paralelimizi kendimiz oluşturalım, tamam mı? Şöyle de yapılabilir aslında. Bunlar gidecek. Zaten paralel olması için deniyor ya. Bunları toplayabilirim. Ama sanki çizgi çekerek daha rahat çözerim ya ben bu soruyu. Garanti al ya kendine. Şuradan bir çek, tamam mı? Şuradan da bir tane çek. Şimdi bu iki doğruyu birbirlerine paralel yapacağım ve bunları da 90 derece yapacağım, tamam mı? Çok daha rahat olacak böyle soru. Yani şimdi zikzakı çok rahat bir şekilde yapabilirim.
Gönül rahatlığıyla beraber yapabilirim. Daha yeni de yapabilir miydim? Yaparım çünkü paralel olabilmesi için x ve y'nin olması gerektiğini soruyordu. Hiçbir sorun olmadan ben buraya alfa ve buraya da beta desem. Şimdi yukarı bakanlar kimler? Alfa bakıyor, 30 bakıyor, 50 bakıyor. Yani alfa artı 80 derece dedim. Aşağı bakanlara bakalım. 20 bakıyor, 40 bakıyor, beta bakıyor. 20 ile 40'ı topladım, 60 eşittir beta artı 60 dedim. Bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Buradan B eksi A'nın sonucu nereye eşit geldi? 20 dereceye eşit geldi. Şimdi x dediğim şey kimdi? X dediğim şey 90 artı alfaydı. Bu x'e eşit. 90 artı beta dediğim şey kime eşit? Y'ye eşit. Ben bunları taraf tarafa çıkartırsam y eksi x denilen kardeşim 90'lar gittiği zaman b eksi a kalır. B eksi a'nın sonucunu 20 bulmuştun. Bak Ceyhan şıkkıyla bu soruyu bu şekilde kapatmış olalım. Dileyen arkadaşlar dediğim gibi yapabilir. Bak x burada yukarı bakıyor, y aşağı bakıyor. Paralel olabilmesi için diyor. Direkt tek de çözersin. Yukarı bakanlar, aşağı bakanlar. Tamam. Ben biraz daha fantastik bir çözüm yaptım. 8 soruyla bu testi noktalamış oluyoruz. Diğer testte görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.